Evet, herkese merhaba. Hızlı bir şekilde çekilişin sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. Şu an saat sekizi geçiyor. Ee, şu şekilde de gördüğünüz gibi programı kullanacağım. Biraz yenilendiği için <laughs> ben de zorlanıyorum yaparken. Her kullanıcıyı bir kere say diyor. Bir kazanan bir de yedek. Dediğim gibi kazanana ulaşamazsam yedeği bilgilendireceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi devam ediyorum. Yorumlara getiriyor. Katılımcıları da gör diyelim. Katılanlara çok çok teşekkür ediyorum. Başka çekilişlerim daha olacak. Ee, havalarda güzelken e, böyle güzel kitaplarda sizlere hediye etmeye devam edeceğim. Şu şekilde şimdi çekilişi başlat diyorum arkadaşlar. Kazanan Hayal. Yedek kişi arkadaşlar. Bu arada Instagram sayfam bir kitap bir dilek arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Orada iletişime geçebiliriz. Dediğim gibi kazanan kişi Hayal arkadaşlar. Ee, yedek kişi de Menekşe. Hayal'e ulaşamazsam Menekşe'yi, Hayal'e ulaşamazsam Menekşe'ye yazacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Çok kısa tuttum videoyu. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Başka çekilişlerim de olacak. Hoşçakalın.